Herkese merhaba. on Mayıs Cumartesi Ankara At Yarışı Bülteni'yle sizlerle beraberim. Ee, yarın Ankara'da iki tane altılımız var. Ee, yarın üç tane de altılı var. Hem cumartesi günü olması itibariyle Diyarbakır, İzmir, Ankara. Fakat ben An- Ankara yarışlarını yorumlayacağım. Saat on üç otuzda da başlıyor. Tabii Gizli Ekürü ailesi olarak da sizden abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmamanızı tekrardan e, rica edeceğim. E, on bin olmanız, olmamıza da az kaldı. İnşallah on bin rakamlarını da göreceğiz. Ee, Ankara'da da yarın günün ilk ayağında bir bankoyla başlamak istiyorum ki yarın yarışın temposunu verecek ve grupta da e, böyle kendisini çok rahatsız edecek bir safkanın olmadığını gördüğümden bir safkanın üzerine ben yoğunlaştım. O isim de iki numaralı Utkan. E, zaten hani yarışta sprinter atlar var. Cazgır Yaşar gibi, Şafak Bey gibi, Akmeriç gibi iyi sprinterler var. Onlar da birbirlerini kollayacaklar diye düşünüyorum. Ön tarafta Utkan'ın vereceği tempoya eğer ayak uydurmaya çalışırlarsa zaten kendileri için de sıkıntı olacaktır. Ki e, Utkan'ın ekürüsünü bugün ben yine banko önermiştim ama Safkan sonlara kadar dirense de e, ikinci olarak kalmıştı. Yarın da Hışman Çizik'in bu ekürüyle e, çok başarılı olduğunu da biliyoruz. Yani sekiz koşunun üç tanesini de kazandılar. E, bu Safkan'la Hışman Çizik. Yarın de e, zorlu görünen bu koşuda çok fazla hani e, safkan yazmaktansa ben tek safkana gitmeyi e, uygun gördüm. E, sonuçta bir, üç, dört yazılabilecek safkanlar Utkan'ın yanında. E, yine sekiz numaralı Başarantay da bu kiloyla yazılabilir diye düşünebilirsiniz ama e, en nihayetinde ön tarafta kuracağı tempoların ben bozulacağını düşünmediğimden iki numaralı Utkan'ı gün üzerinde ilk koşudan banko olarak başlarsam altılıya da rahatlatacağımı düşündüğümden iki numaralı Utkan net bankom arkadaşlar. Gün ikinci koşusuna geldiğimizde maiden bir mücadele, dokuz yüz çimde koşulacak bir yarış var. Ee, burada da bugün Ekürü'nün bir atı daha kazandı. Gülizar Yanık Ekürüsü'nün iki tane atı kazandı. Ee, tayları bu aralar biraz hareketlendi. İlk yarışlarını gördükten sonra safkanlar e, Gülizar Yanık Ekürüsü'nde iyi koşuyorlar. O yüzden ben de favori dört numaralı Lahia Gura hayatının ilk yarışında da zaten ikinci olmuştu bu safkan. Tabii Kahraman Ekürüsü'nün iki numaralı e, Robava isimli safkanı da var. Bir Kırcaali temsilcisi. E, Kırcaali de kır bir safkandı ve yavrusu da kır olmuş. E, dördüncülüğü de güzeldi. Ben bu safkanda ikinci sıradan önereceğim. Yine Semih Katı Ekürüsü bu sene çok iyi safkanlar çıkarttılar ve güzel de yarışlar yapıyorlar. E, son dönem Maiden'larda, şartlı birlerde devamlı gördüğümüz e, bir ekürü ve yarın da iki safkanda bu yarışa girmişler. Ben bu iki safkanda değerlendireceğim. Burada yarın çok sürpriz yapmasını beklediğim bir isim var. Urfa'dan gelen bir Perfecto temsilcisi Rahat Rahat Ol e, isimli safkanın da Mahmut Karakeçi ekürüsünde olması da benim dikkatimi çekti ki bugün ekürü Victor Matra ile yarış kazandı. Ben e, at sahiplerinin bu formlarına çok fazla dikkat ettiğimden e, Bu istatistiğin üzerinden baktığımda da bu dört safkanı da birbirinden ayıramadım. dört, iki, altı ve üç benim sıralamam oldu günün ikinci koşusunda. Günlük üçüncü koşusuna geldiğimizde e, handikap on beş bin dört yüz mesafede koşacak bir yarış var. Geçenlerde Sydney Show, Sydney Show, beş numaralı Sydney Show çok güzel bir yarış kazandı. Yarın da elli kilo ve ön tarafta çıkıp hemen tempoyu alacaktır. E, bakıldığında ayağına serilik yapacak bir sürü isim var gibi görünse de bin dört yüz mesafede serilik yapacak bir safkan da göremedim. E, o yüzden de ben beş numaralı Sydney Show'u yarın ön sıralarda e, olacağını düşünüyorum. Yine dört numaralı Sabırhan Ankara'da güzel bir yarış kazandı. Ardından bir üçüncülük elde etti sert bir grupta. Yarın bence uygun bir gruba düşmüş. En yakın rakibi olacaktır e, Sydney Show'un. Ben bunların yanına buranın sürprizini yapabileceğini düşündüğüm bir safkan. altı numaralı Tekne Nergiz'de önereceğim. bin dört yüz mesafe. Eğer ön tarafta Sydney Show'u yakın takip edip virajla birlikte atlayabilirse onun da şansı olacaktır. beş, dört ve altı benim sıralamam oldu günün üçüncü koşusunda. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde benim için zorlu bir koşu. Birbirine denk isimler bir aradalar. Yani bakıldığı zaman da mesafenin de bin beş yüz olması yarışı ciddi anlamda zorlaştırıyor. Geçenlerde Pamukçu güzel bir yarış kazanmıştı. Kazandığı yarışta dişilere ait bir yarıştı. Hemen arkasından bu koşuya getirmişler. O formunu devam ettiriyor. Tekrardan bu koşuda etkili olabilir. Baskın soy yarışa tempo verecek isim olacak. Eğer ki Özcan Yıldırım ön tarafta istediği tempoyu yakalarsa ya bu grubu geçmemesi için hiçbir sebep yok. yedi ve sekiz benim için çok öncelikli yarışta. Ee, daha sonrasında altı numaralı Özak'ın e, beklediğimiz birinciliği Adana'da elde edemedi ama e, her an Ankara'da devreye girebilir. E, on bir numaralı Patron mesafe biraz kısa gibi görünse de yapacağı sprintle bu koşuda her an devreye girebilecek isimlerden bir tanesi. altı yedi önceliğim, daha sonrasında sekiz ve on bir. E, dört atla da geçilebilir. Fakat burada bir numaralı Karacabey Şahı ve dört numaralı Rockstar'da yine handikaplarıyla, yani seksen handikapın üzerinde olmaları itibariyle de şart üç koşuda şansları olacaktır. Son dönemde zaten şartlı üç koşularda e, sürpriz isimler geliyor. E, o yüzden bu koşuda da bütçeniz dahilinde değerlendirin arkadaşlar. yedi, sekiz, altı, on bir, dört ve bir benim sıralamam oldu günün dördüncü koşusunda. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde dokuz yüz çimde koşulacak bir yarış var. Ee, favorim de sekiz numaralı My Rebellious Girl. Ee, Safkan hayatının ilk yarışında üçüncü olmuştu. Müslüm Çelik Safkan'ı tercih etmiş bir Klimp temsilcisi. Klimpler son dönemde e, gördüğümüzde yarış hayatlarına çok iyi başladılar. Erken olgunlaşan güzel bir orijin olarak karşımıza çıkıyor. Tabi e, rakipleri yok mu? Bence var. Yarış o kadar da kolay bir yarış değil. Emine Ertem'e ait dört numaralı Chennai e, güzel bir orijine sahip. Yine iki numaralı Prenses Kali o gün kum yarışında koştu ama çimde bence daha etkili bir yarış koşacaktır ki Özcan Yıldırım'ı almış üzerine. Yine üç numaralı Wizbank ve on bir numaralı Scare Your Belly'de her an devreye bilecek isimler. sekiz, dört, üç, iki ve dokuz benim sıralamam oldu günün beşinci koşusunda. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde e, tabi dört numaralı Dragon Golden Dragon benim alternatif banko adayım. Yani şu koşuda bakıldığında grubun e, en iyi isimlerinden bir tanesi ki ben daha da Talip Öztürk Ekürüsü'nün Safkan'la ilgili bazı düşünceleri de olabilir diye düşünüyorum. Yani kum pistte devamlı denediler ama yakında bir çim pistte gelebilir. Ama öncesinde bu kısa vade altı koşuda Ayhan Kurşun'la e, yine bir birincilik elde edebilir ki Safkan'a Ayhan Kurşun bir kere bindi ve onda da kazandı. Benim alternatif banko adayım. Yani iki bankolu oynamak isteyenler bu Safkan'da banko yazabilirler diyeceğim. Ee, daha sonrasında bir numaralı El Verdigo Adana'daki performansı zaten çok iyiydi. Safkan'ın e, ne zaman ne koşacağı belli değil ama uzun mesafelerde her zaman etkilidir. Eğer dört numaralı Golden Dragon yarış içerisinde bir talihsizlik yaşar, sıkıntılar doğarsa o zaman da bir numaralı El Verdigo da şanslı olur. Fakat gün özelinde dört numaralı Golden Dragon'un alternatif bir banko adayı olduğunu da sizlere söyleyebilirim. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde grup bir bir mücadele. Ee, yarın büyük ihtimalle de A G F sıralamasında dört üç numaralı Deniz'im çok yüksek bir A G F alacaktır. Ama ben e, Deniz'imin yanına safkanlar önereceğim. Ben istatistik olarak baktığımda koşuya genelde bu yarış dört yaşlı isimlerin kazandığı bir yarış olmuş. E, Hızlı Ahmet dört yaşındayken bu yarışı kazanmış. Yine şöyle bir bakacak olursak daha önce koşanlardan Setberk dört yaşlıyken kazanmış. Ee, sonra Derya Ateşi yine bu safkanları dört yaşlıyken geçmiş. Ee, o yüzden yarın Deniz'im her ne kadar benim de favorim olsa da e, üstünde de Halis Karataş var. Yani e, bir de Ahmet Çelik bir ceza aldı ve cezayı alırken de tercihler yapılıyor. Yani ne zaman cezaya gitmek istersiniz diye. Yani şu grup bir Türkiye Büyük Millet Meclisi koştu yedi milyonluk yarışta Ahmet Çelik'in bu safkana binmemesi, yani Deniz Efe'ye binmemesi de çok enteresan bir durum. Yani bugüne kadar bindiğim bir at ve onun dışında da safkanı tanıyan, eden çok fazla jokey de yok. Ee, ve o cezayı neden bu dönemde aldı? O da çok enteresan, yani sorulacak bir soru. Ee, çünkü seçebiliyorlar yani. Ee, bugün bu koşuda Ahmet Çelik Deniz Efe'ye binmiyor. Yarın Halis Karataş var. Tabii Halis Karataş Türkiye'nin en iyi jokeyi. Hiçbir sözüm yok. Ama bu koşuyu Ahmet Çelik'in kaçırması da çok enteresan olmuş. O yüzden ben Deniz Efe'ye her ne kadar favori versem de yanına on iki numaralı Gürbüztay, e, Gürbüz'ün dört yaşlı isimlerinden son kazandığı çim yarışı iyiydi. E, on dört numaralı Kırsevil her ne kadar dişi safkan olsa dahi e, safkanın neler yapabildiğini gördük. on üç numaralı Kral Karınca grup iki kazanmış bir grup bir kazanmış bir safkan, son yarışındaki ikinciliği de iyiydi. Yine dokuz numaralı Eflah da her an devreye girebilecek isimler arasında. Ben burada bir de geçen senenin e, galibi iki numaralı Boğaz Çocuğu'nu da yazacağım. Şöyle bir bakacak olursak geçen sene de bu koşuyu Boğaz Çocuğu e, kazanmıştı. Bugün de Ercan Çankaya ile sahada. üç, on iki, on dört, on üç, dokuz ve iki de benim sıralamam oldu. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde yine bir e, şart üç bir mücadele. Bir banko adayım var benim burada. O isim de bir numaralı Düldül. Yarın büyük ihtimalle koşuya tempo verecek. Verdiği tempoyu da yarışı sonuna kadar götüreceğini düşünüyorum. Öyle aman aman ön tarafa gideyim, tempoları arttırayım, bir şey yapayım diyecek bir atla çok fazla göremedim. Ee, şimdi Özaydın'ın da son yarışları yine bakıldığında grup üç kazanmıştı Adana'da. Ama Safkan o e, grup üç kazanmış olan Safkan şimdi şu anda satış koşusunda koşuyor. Demek ki durumu iyi değil. Ama e, burada da tabii satış koşularında koşan isimler de var. Daha öncesinde e, Toz Koparan mesela satış koşularında daha önce koşmuştu. Yarın yarışın tempolarını belirleyecek ismin de ben Düldül olduğunu düşünüyorum ve şu galobunu gördükten sonra da zaten Safkan'ın çok iyi duruma geldiğini de düşünebilirim. Daha önce de zaten e, Safkan üç beş aylık bir aranın arkasında bir yarış görüp arkasından hemen ilk koştuğu uzun mesafeli yarışında Mehmet Akyavuz'da bir birincilik elde etmişti. Yarın da Safkan yedi aylık bir aranın arkasından Mert Ali Akgöbek'le yarış koşuyor ve hemen arkasından da Mehmet Akyavuz'u e, Mehmet Akyavuz da bu yarışa giriyor ve bir milyon üç yüz seksen bin liraya satılık bir isim. E, yarışta elli kilo olan Özaydın ise bir milyon yüz yetmiş bin liraya satılık bir isim. Şimdi grupta da e, kiloları alırken arkadaşlar bu tarz satış yarışlarında onu da anlatayım. E, ne kadar ağır kiloysanız o kadar yüksek fiyata satılıksınız. Eğer ki safkanların kiloları düşükse fiyatları da ona göre düşüyor. Yani e, sahipleri ona göre belirliyorlar. E, ben Düldül'ün o şu galobunu da bir göstermek istiyorum sizlere. Çünkü banko vereceğim ben nihayetinde. Safkan'ı da anlatmakta fayda var. E, şu kadar sağlıklı bir görüntüyle, birazcık karanlık tabi e, saatlerde çekilmiş ama şurada bir aydınlığa geliyor. E, Safkan'ın ne kadar ayağına e, böyle hakim sahada, yani koşu şeklinin ne kadar rahat olduğunu da buradan görebiliriz. Safkan büyük ihtimalle yarın koşunun temposunu alıp Mehmet Akyavuz'un metre metre sürüp bu koşuyu kazanacağını ben düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Satış üç mücadelede ben de bir numaralı Düldül Banko, belki sonuncu at çıkacak. Belki yarın hiç A G F sıralamasında belki sondan ikinci at çıkacak. Ama ben e, bu tempolarda eğer yarışı virajı üç dört boy önde dönerse yarışı bitirebileceğini düşünüyorum. Yanındaki rakiplerin de çok iyi durumda olmadığı da aşikar. Bahar Bahis son iki yarışı sonunculuk, Çakmakşah'ın son iki yarışı sekizincilik, Asap Papa'nın son iki yarışı yedinci ve sekizincilik. Ee, Özaydın o grup yarıştan sonra Adana'da koştuğu o yarıştan sonra kayboldu. Ee, gibi gibi. E, Toz Koparan da zaten verdiği aranın arkasından geldi, bir satış koşusu mu kazandı son yarışında? Yine o da satış koşusu kovalıyor. Ama ben yarın Düldül tarafındayım. Güzel de bir A G F ile yarın kazanan tarafta olabilir.
Bir numaralı Düldül net bankomuz. Günün son ayağına geldiğimizde de handikap on beş bir mücadele. Ee, benim favorim de sekiz numaralı Patrak Gutti. Ee, kilo olarak da çok avantajlı. Safkan Ankara'da meydandan çıkmıştı. Son iki yarışından bir tanesi grup yarış, bir tanesi de yine kısa vade yarış. Ee, aranın arkasından yaptığı son çalışmalarında da çok beğendim Safkan'ı galoplarında. Yarın da Fatih Sultan Mehmet Sansar zaten Safkan'ı çalıştırıyordu hep. Yarın da biniyor. Benim net favorim. Ee, daha sonrasında üç numaralı Prenses Ada e, çok iyi yarışlar koştu. Arkasından bir grup deneyimi yaşadı ama o grupta çok fazla şansı olmamıştı. Yarın da yine Ayhan Kurşun'a şanslı olacak isimlerden. beş numaralı Pearl of Paradise hayatının ilk yarışını kazandı. Ee, üstüne üzerine Gökhan Kocakaya'yı almış. yüz otuz yedi günlük araya rağmen Gökhan Kocakaya biniyorsa Safkan hazır durumdadır. Tam bir çim atı Natif Khan, Hamarat orijin itibariyle müthiş bir orijine sahip ki yarın da Gökhan Kocakaya'nın binmesi tesadüf değildir. Yazılır. altı numaralı Golden Native yine Veli İbrahim Arıcı ekürüsünde ve Akın Sözen'i almış üzerine. O da hayatının ilk yarışını kazanmıştı. Ve de on altı gün önce bir yarış da gördü. Yarın çok etkili koşacaktır. dört numaralı Blue Heaven, o da hayatının ilk yarışında kazandı. Kurtel ekürüsüne ait e, Baklava ki bu orijin çok özel bir orijindir. Yarın yine şansı olacak isimlerden. Adana'da çok iyi performansla buraya gelen bir isim var. O isim de on numaralı My Love Göksu. Göksu. Onunla ben yarın şanslı olacağını düşünüyorum. E, son sıradan da dokuz numaralı Emiray Dafne. E, o da bir Torok temsilcisi. O da her an devreye girebilir. E, arkadaşlar yani şimdi sıralamamız bu koşuda sekiz, üç, beş, altı, dört, on ve dokuz şeklinde olacak. E, hepinize de bol şanslar diliyorum. Güzel bir yarış günü sizlerin olsun. Ama son ayakta eğer bütçeniz dahilinde daha da fazla at yazarsanız ona da sözüm olmaz, onu söyleyeyim. Yani bu kadar at yazmama rağmen diğer safkanların bile şansı olduğu bir yarış. Evet, yarın içinde yine bol şans, hepinize de güzel bir yarış günü olmasını diliyorum arkadaşlar.